Selam arkadaşlar. Bu videoda size krallığımızı güçlendirmeyi anlatacağım. Yorumlarda da görüyorum. Hani biraz kale alıyorum, daha fazla ilerleyemiyorum gibisinden yorumlar gördüm. Artık öyle bir şey yok arkadaşlar. Size anlatacağım taktikler sayesinde krallığınızı güçlendireceksiniz. Nedir bu taktikler? İlk başta krallığımızı vesaire kurduk. Kendi tarafımıza derebeye çekmemiz lazım. Bir yandan da asker toplayacağız. Talimci yeteneğimiz yüksek olması lazım. Burada yine düşük 4'te. Bu zekaya verdiğinizde yükseliyor. Talimci yeteneğinizi arttırın. Ondan sonra acemi toplayın bir sürü. Sonra kalenizde bekleyin. Böyle savunmaya çekelim. Burada bekleyin. Talimci yeteneğiniz yüksek olduğu için zaten askerleriniz otomatik level atlayacak. Bak şu an bize saldırıyorlar. Bir FPS düştü. Tamam. Savaşalım mı lan? Şimdi video uzamasın. Bu yüzden ben bunları indireyim. Çok bağırıyorsunuz ya. Tamam. Güzel. Tamam. Neyse. Ne anlattım ben size? Asker acemi topluyorsunuz, tamam mı? Hatta bunları bir salalım. Hepsini dağıtalım. Nereden acemi toplayalım? Şu an Sarı'nın tarafında olduğum için en yakın nereden asker toplayabilirim? Rodok'tan toplarım. Rodok'ta tabii şu an düşman olduğumuz için bana asker vermeyeceklerdir. En yakın burada Kergit var. Kergit ve Svadya. Biraz adam topluyorum. Geç orayı. Şu an FPS'im düşük nedense çözemedim. Bir FPS'im düştü. Allah Allah. Neyse. Adamları topladık değil mi? Kaç kişi? Ya mesela 40-30 kişi topladım varsayın. Bir dakika. Talimci yeteneğimi de arttırmam lazım. Biraz zekayı verelim. Tamam. 6 ideal şu anda. Burada bekliyorum, tamam mı? Bekliyorum.
Sol altta da yazdı işte, askerleriniz terfi için hazır. Gruba geliyorsunuz burada 12. Ama şey yapmayın mesela. Burada 6 diyor ya, 6 adamdan ikisi şey olmuş. Level atlamış. Bunu basarsanız hem XP bu adama gider hem de bu adama gider. O yüzden 6'da 6 olunca level attırın. Öyle daha hızlı olur. Daha rahat olur. Şimdi ikisini bastım ya ben mesela. Bunlar artık mesela acemiyken 30 XP'ye level atlıyorken bunlar mesela 60 XP'ye level atlayacakları için, bir de bunları paylaştırdığı için daha geç level atlayacak normal acemileriniz bile. Yani mesela 50 tane acemi mi topladınız? 50'si de bir sonraki seviyeye atlamaya hazır olduğunda atlatın. Onlara özen gösterin. Tabii size kalmış da yine de. Yani bu da bir ipucu olsun size. Bir tüyo olsun. Tamam. Ordumuzu falan kurduk. Derebeylerimizi yaptık diyelim. En kötü şu köye bir derebey atayım. Ben zaten size bir önceki videoda zaten soylu yoldaşların isimlerini ekrana paylaşmıştım. Nizar'da şu köyü vermiştim ama Nizar soylu değil, ona dikkat edin. Bir tane soylu lordumuz yapın buraya. Yoldaşlarınız arasında bir tane soyluyu geçirin buraya, tamam mı? Köyünüze. Ondan sonra diğer krallıklarla barış içinde olmaya çalışın yeni olduğunuz için. Şimdi herkesle barıştık diyelim, tamam mı? Ya da barışmadık diyelim. Hala savaş devam ediyor. Hani barışma isteğimizi kabul etmediler diyelim. Siz askeri toplayıp kalenizi korumaya devam edin. Kalenizin sayısını arttırın. Sürekli asker alın. Asker yerleştirin buraya. Tabii o askerleri geliştirdikten sonra koyun. Yeni askerler alın. Ama krallık kurmadan önce sizin sağlam bir geliriniz olması lazım. Ticaret yapacaksınız. İlk videolarda anlattım zaten. Ticaret yapacaksınız. Belirli yerlere dükkanlar açacaksınız. O dükkanlardan gelir geldiği için sizin para sıkıntısı çekmemeniz lazım. Para sıkıntısı çekmediğiniz zaman da istediğiniz kadar ordu alırsınız. O orduyu da XP atlatırsınız, erzak alırsınız, zırh alırsınız vesaire. Ondan sonra artık siz böyle hadi Maraşelli'yi kendinize aldınız. Ordunuzu topladınız. Doğru kale şehir kuşatmaya. Ama mesela atıyorum hani nasıl kale veya şehir alacağınızı bilmiyorsanız ya da kale şehir alırken zorlanıyorsanız Maraşelli'yi aranızdaki en iyi lorda verin. Onu zaten savaşlarda falan anlarsınız. Nam sayısına bakarsınız vesaire işte. Onu zaten sürekli denersiniz hani. Mesela atıyorum bir gün Ahmet'e verirsiniz, 2 hafta sonra Mehmet'e verirsiniz, denersiniz. Mesela ben Kont Please'e vermiştim denemek amacıyla. Baktım adam 2-3 tane şehir aldı yani.
2-3 şehir demeyelim de bir şehir, iki kale vesaire aldı. Nasıl aldı? Maraşal olduğu için ordu topladı. Gitti orduyla aldı yani adam. Hani siz de öyle bir bakın. Kim Maraşal yapabilirsiniz diye. Bu arada ilişkinizin yüksek olduğu kişiye de kale şehir vermek zorunda değilsiniz. Ben mesela ilişkimin yüksek olduğu kişiye Şarva'yı verdim. Bardak kalesini verdim. Bardak. Evet verdim. Sonra adam ihanet etti bana ilişkimin yüksek olmasına rağmen. Onu zaten hani Google'dan bakabilirsiniz. Hangi lordlara kale şehir vermeniz gerektiği hakkında. Yani ihanet etmeyecek lordlara verin kale şehirlerinizi. İhanet edeceklere ise köy verebilirsiniz. En azından köy korusun. Taraf değiştirdiğinde zaten köy gitmiyor. Öyle yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi Maraşalli'yi başkasına vereceksiniz. Zorlandığınız yerde başkasına verin Maraşalli'yi. Gitsin o saldırısını da yapsın, savunmasını da yapsın. Gerçekten bu şey yapıyor yani. Etkiliyor oyunu. Mesela buraya giriyorsun, tamam mı? Kim bu bizim bakan? Jermus. Konuşuyoruz. Diyoruz ki kendimin yerine Maraşal olsun diyorum. Mesela Nizar'a verebiliyorum. Nizar'a verdiğimde de ilişkim artıyor. Mesela ben Kont Place'e verince 10-12 tane lordumla ilişkim artıyordu şöyle. Yani ilişki kasmak için de güzel bir şey. Mesela ne yapıyordum? Atıyorum Kont Place'e veriyordum Maraşal'e, ilişkim artıyordu. Sonra krallık savaşta değilken Maraşal'ı ondan alıyordum. Ya kendim Maraşal yapıyordum ya da Maraşal'siz yapıyordum krallığı. Sonra bir hafta sonra tekrar aynı kişiye veriyordum. Diğer lordlarla yine ilişkim artıyordu. Bunlar önemli şeyler. Asker toplayacaksınız, geliştireceksiniz, kalenize koyacaksınız vesaire. Mesela şu an krallığımız savaşta değil diyelim. Hiç kimse savaşta değil. Şöyle bir 30-40 memlük yapın, tamam mı? Suvari yapın. Gidin lordlara piyade toplayın, piyade geliştirin. Geliştirdiğiniz piyadeleri kalenize koyun. Açılan yere yine asker dolduracağız. Mesela atıyorum 20'de 100 kişi daha alabiliriz değil mi biz? 100 kişilik Vaygır toplayın, okçu yapın, koyun buraya. Sonra gidin yine North'tan alın. Zaten talimci yeteneğiniz olduğu için daha hızlı level atlatacaksınız adamlarınıza. Ordunuzu toparlayın, sayınızı arttırın. Ya atıyorum buraya 500 tane adam koysam kimse bu kaleye saldırmaz. Saldırsa da alamazlar zaten. Hani siz savunduktan sonra. Ne yaparsınız? Atıyorum buradaki fazlalığı kendiniz alırsınız. Savaşırsınız. Ordunuz hepsini kaybedince tekrar kalenizden stokladığınız askerlerinizi alırsınız mesela. Yani oyundaki en önemli şeylerden birisi para. Dediğim gibi dükkanlarınızı açın, ticaret yapın. Ondan sonra krallığınızı kurun. Yeterli sermayeniz olunca zaten ordunuzu da güçlendirirsiniz.
Aklınıza takılan soru varsa yorumlarda cevaplıyorum. Yazabilirsiniz. Ve açıklamadaki Discord sunucuma gelebilirsiniz.